Başkanım, Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nde yaptığınız basın açıklamasında Müftülük Caddesi'nde yaptığınız çalışmalardan bahsetmiştiniz. Biraz da sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, bildiğiniz gibi şehrin merkezinde çok hareketli bir caddemiz ve sokaklarımız var burada. Bu sokaklarımız neredeyse 16 saat hareketli yaşayan bir sokaktı. Burada özellikle hizmet sektörünün, yeme içme sektörünün olduğu bir bölgeydi. Bu bölgede de trafiğin akışı ve altyapı sorunlarımız vardı. Buraya da biz bir el atmamız gerektiğini düşündük ve Mimarlar Odası ile ortak çalışmayla burayı tek yön ve yeme içme sektörüne daha kaliteli hizmet, daha hijyenik hizmet vermesi için kaldırımların genişletmesi ve özellikle pandemi sürecindeki bu pandemi olaylarından sonra, Covid olandan sonra insanların kapalı alanda değil de restoranların, işletmelerin açık alanda daha bu hastalığın bulaşmadığı bir gerçeği var. Bilimsel bir çalışma bilim adamlarının açıkladığı. Biz de buna istinaden burayı daha çok dışarıya alaraktan, yeme içme sektörünü kapalı alandan dışarıya alaraktan daha bir sağlıklı ortama taşımaya çalışıyoruz. Bunun için de böyle bir odayla birlikte projeyi yaptık ve kazmayı vurduk. Altyapı sorunları vardı bu yağmur suyuyla ilgili. Bu sorunları da şimdi altyapısında çözüyoruz. Ramazan ayında da bitireceğiz ve Ramazan'dan sonra da Kırşehir halkının hizmetine girecek hızlı bir şekilde bütün bu caddeyi, ana arteri bir her tarafın karnı yarmadık, her tarafta işe başlatmadık. Sadece bu caddeyi bitirip ondan sonra öbür caddeye, ara sokaklara hep birlikte geçeceğiz. Güzel bir görünüme kavuşacak diye düşünüyorum. Hatta bazı arkadaşlarımızın baktığında projeye Sakarya Caddesi, Ankara'da Sakarya Caddesi'ne benzetir bir belediye meclis üyemizin de, AK Partili belediye meclis üyemizin de kendi iş yeri burada, kendisi de burada. Öyle bir cadde olacağını söyledi. Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. Kırşehir'e hayırlı olsun diyorum.